Mevcut halinizden memnun değilsiniz. Örneğin hastasınız, sıkıntılısınız, dertlisiniz, açmaz bir durumdasınız. Ya da mekanla ilgili bir sorunuz var. Ya da mevcut durumdaki ilişkilerden, iletişimden memnun değilsiniz. Ama durumu değiştiremiyorsunuz. Çünkü şartlar o şekilde meydana gelmiş. Ya gücünüz yetmiyor ya da nasıl bir çıkış yolu bulacağınızı bilmiyorsunuz. Maddi sorunlar olabilir, zihinsel sorunlar olabilir, başkalarından kaynaklanan sorunlar olabilir. Bu durumda ne yapacağız? Teori şöyle. Geçmişten ya da gelecekten olasılıklar ödünç alabileceğimiz bazı tetikleyiciler ya da korelasyon etkisi olacak olasılıkları ana getirerek durumun dönüşmesini sağlayabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Herhangi bir hastalığı ele alalım. Bu hastalığın belli semptomları vardır. Ve bizi rahatsız eden hastalık değil semptomlardır. Ağrılar, sızılar. Zaten bu uyaranlar olmasa hasta olduğumuzu da bilmezdik. Hastalık bir çeşit paradigmal alandır. Yani tarif edilmiş, çerçevelenmiş, işte içerisinde şu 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 semptomlardan meydana gelmiş gibi bir tanım yapılmıştır. Ve paradokslardan meydana gelmiş bir çerçevelenmiş alandır hastalık alanı. Örneğin Afganistan'ın mevcut durumu, yani çok sayıda çözümsüz alanın bulunduğu bir yerde bileşke olarak ortaya çıkan hastalıklı bir düzen. Yani baskı ve şiddet yolu ile düzeni sağlamak ama içinde çözüm olmayan bir düzen. Hastalık nerededir? Andadır. Uzantıları geçmişten kaynaklanır, geçmişten beslenir. Buna şöyle basit bir açıklama yapayım. Örneğin yarım kiloluk bir ağırlığı herkes kolayca taşıyabilir ama o yarım kiloyu aylar boyunca elinde taşıyorsan artık onu tutamaz hale gelirsin. O ağırlık belli zaman sonra artık katlanılmaz hale gelir. Yani ağırlığı yeni eline almış biriyle 3 aydır taşıyan biri arasında çok fark vardır. Geçmişin geleceğini bu şekilde tarif edebiliriz. Yani bir çeşit kayıt durumu var. Üst üste binen ki zaten bu bir kozmik yasadır. Bir insanın halleri kendiliğinden bir mekan oluşturur. Yani mevcutta meydana gelmiş olan bir mekan geçmişin geleceği şeklinde tezahür ediyordur. Örneğin bazı evlerde baskın kokular vardır. Evin sahibi çoğu zaman bunu fark etmez. İçinde birkaç kedinin yaşadığı evin kendine has kokusu vardır. Evde bulunan yaşlı insanların sayısı orada özel bir koku bırakır. Hatta evde birinin fazlaca kolonya ya da temizlik malzemesi kullanması o kokuyu belirler. Bunlar geçmişin gelecekleridir. Hastalıklar da buna benzerler. Yani her hastalık belli bir mekanın türevi olarak ortaya çıkar. O halde şifayı nasıl sağlayacağız?